Rüzgar kalk. Günlük vlog çekiyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepinize hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Derin?
Günlük vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün günlük vlog çekiyoruz.
Yuppi.
Saat kaç?
Saat 1'i 20 geçiyor arkadaşlar.
1:30 arkadaşlar. Ben şimdi yatağımı toplayayım. Ondan sonra bir sürprizim var. Ondan sonra Kızma Birader oynayalım. Kazanan 2000 lira ödül.
Tamam.
3'e.
Tamam.
Okey.
Günlük vlog çekiyoruz zaten.
Evet. Hadi görüşürüz. Ben yatağımı toplayayım.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi Kızma Birader için hazırlıklara başladık.
Aa,
Arkadaşlar gel taş kağıt makas.
ben kazandım. O yüzden ilk ben başlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çektim. 6 kare ileride çıktığı için yok, oyuna başla demesi lazım.
12 tane joker olmaz.
Joker olunca zaten olmaz mı ya?
Ya olmaz gençim. Hadi o.
Oh yes. Başladım. Bir tanesi başladım.
O.
Ben böyle mi gideceğim?
Böyle.
Tamam. Oo Joker. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
O.
Bekle beni.
12. Gidiyor.
6, 4,
Ya ne şanslı ya, çocuk yarıladı.
1, 2, 3, 4.
Ya. <laughs>
1, 2, 3, 4. Of, inşallah geri git. Of, tamam.
Tamam, kazandı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet arkadaşlar, bu tur Derin kazandı.
Kazandım.
Son 2 tur kaldı.
Evet.
Eğer bu turda sen kazanırsın zaten ben direkt kaybediyorum.
Aynen.
2000 lira senin oluyor.
Şimdi bakalım şimdi. Şu kartları şey yapalım. Ben düzenleyeyim kartları.
Benim diğer taşım.
Renk değiştirmeyeceğim değil mi?
Aa, yok değişti mi?
Aynen değiştirmeyeceğim.
Aynen. Bunu ben alırsam ben.
Zaten kafam karışıyor şu sarıdan falan.
<laughs> Harbiden ya.
Geçen el bendeydi ya sarı aman mavi. Mavi sanıyorum ben.
Evet. 8. Bakayım ne var?
11 bak.
O. O.
Senin oğulların kötü.
12, 11 daha 23 mi yapar? Oha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Ya böyle şans. Ya.
Oh.
Gelmez bana.
Oy, aynı bokun lacivert çıktı.
Ay ay ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20.
18, 19, 20, 21, 22, 23. Oo.
1, 2, 3, 4, 5.
Kazandı. 5. Hadi bakalım. Bu tur Rüzgar kazandı.
1, 1.
Şimdi son oyun, çok heyecanlı.
Evet. Kazanan 2000'i alır. Bekle. Jokerler sonra gelsin bence de oyun.
Aynen.
Sonradan da şey deniyor zaten.
Yerlerine koyalım.
11 bana bekliyor.
Bitiririz o zaman bence.
Evet. Şimdi 500 lira getiriyorum, kalanı bana. Okey?
İBAN'a.
Evet.
Tamam. İBAN'a. İBAN'ı sana göndereyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu bitirdik, o zaman yemek yiyeceğiz. Çok acıktık çünkü. Hadi bakalım, 500 ver. Birini ben sana WhatsApp'ta IBAN'ı atacağım.
Şöyle 500 lira.
500. Nakit aldım arkadaşlar 500 liramı. Vallahi şanslıyım.
Sonra bir
Sonra 1500 lirayı IBAN'dan artık atar Rüzgar.
evet. İban'ı da yollasan. Arkadaşlar şimdi görüşmek üzere.
Şimdi arkadaşlar yemek yiyeceğiz falan filan.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bye.
Evet arkadaşlar, bugün çok birlikte kardeşlerimizle birlikte tombala oynayacağız. Şimdi bakalım. Hadi başlayalım.
Başlayalım. İlk benim.
Hadi bakalım ilk kim başlayacak?
Çok aldım. Ben başlıyorum.
Tamam.
Şey.
Aa, ben bunu koyayım mı içeri? 88'e çıkmış değil mi?
Tamam, iki tane çektim. Gözüm kapalı.
Seçmedi, istemediğin yere bırak. Hadi be ya. Neymiş bu kadar sen ölüm meselesi.
65.
Var.
Yok.
66 var ya.
Yok. Bende 66.
60.
Ay bende de 66.
60. Hem 69 var hem de 62 var.
Ha. Al.
35.
Var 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 var
Yok.
Al.
var var. Onlar arkadan.
Hadi artık sırayı şaşırma.
Hadi ya şu birinci şinkoyu bari bitireyim.
Ben de bitireyim artık.
44.
Var var var
Yok.
Ha bende de var.
var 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 var. Ay.
Kim?
Ne ya?
Ay 25.
Şanslı gelsin hadi. Yok.
Hadi ben çekiyorum, size söylüyorum.
Yok.
82 tombala.
Yes!
Benim de son.
Benim 87'm kaldı ya.
Sevindi.
Benim de 25'im kaldı.
Alta düşen.
Tombala.
Alta düşen.
Benim son
Altta düşeni saymıştık. 47 idi galiba.
Aynen.
Hadi toplayın.
Evet, bana
Yarın devam ederiz.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Hadi herkes yatmaya gidiyor şimdi.
Aferin.
2 1 1.
Hocam ben bunu yastığımın altına koyuyorum.
Vereceğiz.
Oraya
Ha, hocam.
<laughs> Yarın oynarım
Hocam ne yapıyorsun hocam?
şey koyacağım.
valla, ben kaçamayacağım.
Ben alacağım. Ay, Milan.
Abi videoyu durduramadım.
Arya ben kazandım.
35. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bu bir reklam değildir.